Herkese merhaba, ben Şenol. Yet Another Zombie Survivors'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni eleman geldi. Bu arada full artı fullüz artık, yani da boku çıktı. Her şey Allah ne verdiyse full. Üstüne ekstra puanım da var. Az önce challenge'da bir patladım da biraz moralim bozuldu. 59. dakika. Bir saat yapıp salacaktım zaten de 59. dakikada daha da uğraşılmaz. Gözüm yoruldu. Ben gözlük takayım böyle daha. Seksi çekiç oluyor bir şeyler. Pyro yeni gelen eleman. Şu özelliklerin ikisini daha ben de görmedim. En son işte bilmem kaç bin zombi gerekiyordu. Onu kastım. Bu arada ben illa bunun öldürülmesi gerekiyor gibi yanlış bir algıya kapılmıştım. Aslında bu lider olsun, diğerleriyle birlikte öldürebiliyorsun. Problem değil. Arkadaş baltayla başlıyor. Peşine işte alev makinesi falan. Şu baltayı denedim, bu pek hoşuma gitmedi. Muhtemelen flamethrower'a geçeceğiz. Molotov'u gücü. En sonunda da C4'te artık yere mi şey yapıyoruz? Ne yapıyor bilmiyorum. Bakacağız. Bu arada oyunun da bir girişini falan da değiştirdiler. Dikkat edersiniz burada. Daha adam ettiler. Allah için. Güzel yaptılar. İyi oldu. Isolated da değil. Şurada oynayalım bu sefer de ya. Hardcore 10 dakikada çok bir şey bakamayız. Endless olsun. Allah ne verdiyse yardırayım. Pyro'nun bütün özelliklerini şey ettireyim. Onları göstereceğim zaten ya. Çok uzun bir video olması gerekmiyor. Ya şurada 59 dakika ya. Vallahi kötü oldu. Neyse sağlık olsun. Wasteland. Endless. Bir saat zorlamam. Arada mümkünatı yok. Tamam mıyız? Pyro. İsmi de şekil. Abi baltayla başlıyor. Bakar mısın tipe? Selamünaleyküm, teki öldüremiyor ya. Ya kalkan verdi ya. Allah canın. Hadi hadi burada gaza geleyim hadi. Ama birden fazla insana vurabiliyor. Zombiye. Yani buradan tek tek kovalamam saçma. Alayına vuruyor. Ya oradan bir şey var. Ekstrası var. Hatta target aldığında o kadar değil de diğerlerine daha fazla vuruyor gibi ya. Bana öyle geldi. Aha bunlar makeshift bomb. Any the bedroom alarm clock on the attract attention. Aa, hortlar bir de peşine gidiyormuş bunun. Bu neymiş? Set fire to ground. Yere alev veriyor. Allah ne verdiyse. Ya, bu arada şeyler geldi aşağıya. Elementler. Hangi karakteri kullanıyorsan ona göre özellikten yürüyüp onun damage'ını ekstra arttırabiliyorsun. Ama ona ekstra achievement da verdiler. Hiç element kullanmadan bölüm bitir falan filan diye. Ver abi, baltadan gidelim. Bir baltayı bir güçlendirelim. Oradan flamethrower'a bir gidelim de. Şuraya bak.
Merhaba canım. Ver baltayı. Artık şunlara tek atabilir miyiz? Oha. Çok vurdun lan. Aha da Blowtorch. Hemen ona geçiyorum. Blowtorch'un ikinciye veriyorum. İlk Blowtorch olarak geçiyor. Oha lan, bayağı hızlı oldu. Ondan sonra da Flamethrower'a geçiyor. Bunun daha büyüğü yani teknik olarak. Yak bakalım kardeşim. Ve arkaya doğru da yakıyor. Öyle bir güzelliği de var. Allah. Ya burada bir tane fiske yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Onu açamam şimdi ben. O işi yalan. Her taraftan bastırıyorlar. Ver bakalım alevi ya. Ha, belli aralıklarla mı oluyormuş? Nasıl oluyor acaba? Aha. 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 Oo, iyi lan. Sonlara doğru özellikle peşimde deli gibi yanarlar ha. İleriye doğru baya baya iş yapar bu. Ha, şu gelen training pointler ekstra, işte training pointler eklediler. 4 tane topladığın zaman özellik veriyorsun. Özellikleri biraz kıstılar ama daha bol vermeye başladılar falan tarzında değişiyor. Sabit durumda %20 damage. Bu aslında fixtir başta ya. Hadi ona verelim bakalım. Sabit durumda %20 vuracak. Ama işte bunun alev ayak muhabbeti. Aha da flamethrower baba. Yehey, baba yakıyor. Baba fena yakıyor. İkinci adam SWAT olur, şey olur. Tank olur. Olur lan. Tank olsun. Ghost çok iyi iş yapıyor. 59 dakikalıkta Ghost şeyi geçti ya. Şaka gibi SWAT'ı geçti herif ya. Ama o kadar dediğim gibi uzun gitmeyi planlamıyorum onun için. Şu olabilir. Aradan kaçarım baba. Flamethrower'a devam. Yanın. Namussuzlar. Şunu alayım ben bir. Bunun ekstra silah var mı şimdi anlamadım ya. Shotgun'ı da geliştirelim de hızlıca. Başlangıçta hızlı geldiği için şeyler ondan gösteriyorum. İlla atlayacağız yani bu. Bu şekilde gitmez tabi. Bu arkadaş çok uzun zaman alabiliyor. Ver abi. Bu da benim hoşuma gidiyor. Güzel doğuruyor adamları. Etrafında bunu da bu arada... Ha doğru. Patch'te bunu da geliştirdiler. Daha sık, daha hızlı, daha büyük. Bayağı buff geldi ona ya bildiğin. Tankın özelliklerine de buff geldi.
Nerf görmedim. Buff geldi de genel olarak bence bir nerf geldi şeylere ya. Ability'lere falan. Yani en azından okuduklarımdan görmedim. Aha, dördüncüyü aldık. Luck 5. Şöyle bir olayı da var bunun. Aşağıda görüyorsunuz common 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 yazıyor. Denk geldiği zaman gösteririm. Bunun rare'ı da var, legendary'si de var. Ona göre tabii şekli falan değişiyor. Luck abi, ben başta luck'a veririm ya. Aha. Abi bu silah değil değil mi bu ya? Onunla iki tane silah koyulmaz yani, sanmıyorum. Ability oluyor. At bakalım. C4 atarsa bir onu da göstereyim de. Atmadı değil mi? Göremiyorum. O şeyler ekranda gözüküyor sarı sarı. Sıkıntı yok, onları sonradan da alabilirim. Kaybolmuyorlar. Levelleri sonradan şettirebilirim. Buradan T'lik bonus değil de buff versin abi. Armor artı health. Ver gitsin. İleri doğru health'e göre regen de veriyor çünkü. Ulan şey bayağı hız veriyordu ya. Ninja ciddi hız veriyordu. Şunu silahını güçlendirelim ya. Aha da pump shotgun. Pat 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 gider. Dolaşıyoruz şimdilik ya. Yerleri yakalım bakalım ne kadar yakıyoruz işin sonunda. Şunu ben biraz ilerleteyim. Dediğim gibi üçüncü adam SWAT alırım büyük ihtimalle ama belki Ninja'yı da alabilirim eğlencesine ya. O da iyidir yani. Has adamlarım onlar benim. Hatta dur bir dakika bakalım ne geliyor. SWAT geldi, hadi SWAT olsun, tamam. Daha hızlı kasarız. Abi şu haliyle bir yürüteyim ben bakayım bu arkadaşları. Aha da bahsettiklerinden bir tanesi geldi. Ben normalde yanlış anlamadıysam atıyorum şu ability critic chance %5. Rare olduğu zaman %10. Legendary olduğunda %20. Yani hoş, ability critic chance ne kadar iş yapar bilmiyorum da ability'lerimizi de kullanacağız ya. Ability damage'leri genelde böyle tabii karakterinden karakterine çok değişiyor da. İşin özünde böyle 3'te 1'e falan kalıyor. Yani atıyorum 3 milyon damage verdiysem 1 milyonu falan ability'den oluyor. Hemen hemen. Genel olarak benim kullandığım karakterler de. Yani tutup Engineer'da falan öyle değil. Al kardeşim minigun. 7. dakikadayım. Minigun'a geçtim. Buradan health başına şey geliyor. Onu fullleyeyim. Regen geliyor. Biraz yavaş kalıyoruz çünkü dayak yiyeceğiz muhtemelen. Ha, bir tane de rare çıktı. Bak dediğim gibi %5 olan şey %10 yapıyor da. Ability duration. Yerleri yakma, molotov belki bir iki iş yapar da onun dışında çok bir şey yaramaz ya. Ability critic damage bana göre daha mantıklı yine de neyse, rare gelmiş, hadi vereyim ya. Onu da aradan çıkartalım. Dakika 11.
Buradan genel olarak gösterebiliyorsun zaten. Minigun 4'te 4 yaptım. Flamethrower 4'te 4. SMG 4'te 4. Bir sonrakinde artık şeye geçeceğim. Onun dışında özellik olarak Alevi 4 dedim. 5 yapabiliyorsun herhalde. 250 diyor da parantez içinde 300. Ha, şeyden olabilir. Fire bufflarına veriyorum. %130 oldu fire buff'ı. Diğer elementleri de biraz bufflayanlar var da fire %130. Bu fire'dan sayılıyor mu sanmıyorum. Ama parantez içinde ekstra ability damage'den geliyor da olabilir o. Hani kendi normalde 150 vuruyor, ability ile 180 vuruyor olabilir. Mümkün. Ya, SWAT abimize daha çok bir şey veremedik. Daha var vakit. Yere bayağı böyle gülen surat falan çizersin ha. Maşallah var, bakar mısın? İyi yakıyor yere. Allah ne verdiyse. Sabit durur ya şu anda bu. 10. dakikada. Flamethrower boş kalır. O gelmeden çünkü diğerleri temizler. Ama ona iş düşecek ya. Arkaya kadar yakıyor. Gördüğüm kadarıyla tabii. Emin de değilim o konuda ama. Arkamıza takılıyorlar ya kalabalık. Bir yakıyor abi, alayını yakıyor. Aa, hareket ettiğinde Health regen %7 when you move. Fena fikir değil aslında da. İlk başta kritik chance. Ha, bu arada bunları fullleyebiliyorsunuz. 300 olanı var, 500 olanı var. Armor falan mesela %75'te kalıyor. Dodge da yanlış bilmiyorsam öyle. %75 daha üstüne yanına ünlem geliyor. Gri oluyor. Çıkıyor da bir şey gelmiyor. Denedim, bir alt geldi ettiği yok. Şöyle vereyim, buyur. Oo, burası iyice karışık tabii zaten. Ama bak üstüne buff geldiği zaman artık şeyleri de gösteriyor. Şu an tankın buff'ı geldi mesela. Ekstra özellik. Aa, şu. Fury Unleashed geldi az önce mesela. Damage arttırıyor, attack speed arttırıyor, reload speed düşürüyor. Duration'ı 8'den 12 saniye ki duration'ları arttırabiliyorsunuz bu arada. Daha verecek çok şeyim var ya. Daha bunun yolu var. Bu arada da bir tık daha sıkıntılı. 25. dakikaya geldim. Ana baba günü. Ama 67 levelim. 20. dakikaya artık 50 civarı giriyorum. İlk oynadığınızda mesela yeni başlayan için 30 küsür. 40'ı bile zor, zor bulursun yani. Ama sonradan tabii talentleri güçlendire güçlendire ability neyse. Ekstra experience'de, ekstra başlangıçta şeydi falan filan derken bayağı güçlü giriyorsun muhabbete. Hop, şunu da alalım. Anda Molotov'u da fullledim. Durum bu. Silahların hepsi full. Ability'lerini fullliyorum sıradan. SWAT'ın el bombası olsa ne olur, helikopter olsa ne olur? Yani ilk başta büyük ihtimalle bomb strike fulllerim, fullleyebildiğim kadar. Bu abiyi fullledik. Bir şey kalmadı galiba tabii. Ekstra özellikler zaten burada. 25. dakikada maşallahım var. Burada sabit, işte burada sabit durmak biraz hikaye tabii.
<laughs> Rare. Ability Critic Chance. Allah canını almıyor. Tamam. Kalkan almışım. Yardırırım. Sabit bırakayım da dövsünler falan olmuyor burada. Öbür haritanın güzelliği o işte ya. Orada daha rahat kasıyorsun. Burası biraz daha hareketli. Oynak. Tükürenler zaten ekstra tüküren var. Ekstra devlerden var. Alttan çıkan zavazingolar var. Ekstra zehirli de var. Yani 4 farklı çeşidi ekstra. Yani ekstra mob olarak zaten koşanlar öbür tarafta da hadi geliyor da sonradan. Bunda örümcek var, patlayan örümcek de var falan. Fazladan 10 tane falan mob var herhalde ya. Tahmin ediyorum. Gibi gibi. Özelliklerini fulllemem tahmin ediyorum 35 dakikayı bile bulabilir ya. Kuvvetle muhtemel. Hepsini fulllediğimde ki yan özellikler de geliyor tabi. Son durumu da bir gösteririm ama alevli abine bak molotof atıyor görüyorsunuz. Yeri deli gibi yakıyor. Koştuğum zaman yeri sürekli yakıyorum. Bak zigzag çiziyorum şu an mesela. Slalom. Onun dışında C4'ünü pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Atıyorsun böyle biz, biz, biz yanıp sönüyor. Çok çabuk patlıyor. Daha mob falan gelemeden yani. Çok aşırı kalabalıkta belki olabilir de şu anki haliyle zaten bize yanaşanlar genelde öldüğü için direkt çok bir alta yaramıyor an itibariyle. İleride belki. Ha bu arada fire damage'ı yaptım 165. Geliyor musun yine? <laughs> Yok. Ya ver bir yani şeyin biraz çünkü hızım yavaş. Yani arada hızlanıyoruz. Yine Pyro'nun özelliği o. Gelince ama onun dışında bir dakika, şeyin özelliği de mi hızlandırıyor ya? Bu abinin Damage attack speed reload yo sanki hızlandırıyor gibi. Bu hızlandırıyor movement speed. Arada denk gelirse işte. Ya bir de bu kalabalıkta ne kadar gösteririm bilmiyorum da etrafında dönenlere dikkat ediyor musunuz? 3'ten sonra 5'e atlıyor. Şu an 5 tane var etrafında. Ne Grand Item Chest yok ya. Ya bunu ver. Maximum Melt artı Fire veren de var. Onu alıyorum. Magnet Range'de elektrik veriyor. Defeat the Boss ver abi. İleri doğru sürekli Defeat the Boss olacağı için sürekli boss geliyor çünkü yani.
Bana girecek. Yandaki charge'dan şeyden kurtulmaya çalışıyorum. Aa, direkt hızla veren var. Yok yok, ilk başta özellikleri bir fullleyeyim ya. Hadi el bombası. Yine fena değildir. Peşimize takıldıklarında iş yapacak. Oğlum bu dakikada bu kadar... Ya bu kadar değildi işte. Bu haritayı peşten sonra ilk defa oynuyorum galiba. Yani bu dakikada bu kadar güçlü olması ilginç. Ama diğer taraftan biz de bir o kadar güçlüyüz yani. Oyunu hızlandırmışlar diyebilirim. Yani ability olarak ekstralarımız var. Bir yerden değil, gözünü yoruyor. Oyun gözü yoruyor Allah için ya. Ölüyor muyuz? Bayağı riskli bir durumdayım. 38. dakikada da ayıp olacak ama. Yo, niye ayıp olsun ki? 40. Zaten hoş. Talentleri fullledikten sonra zorlamadım burayı. 40 küsür dakika mı ne burada şeyim ya? Öbür tarafta bir saat yaptığıma bakmayın. 59. Burada 40 küsür dakika önce yaptım ya. Hayret, ölmedik. Yakındır ama. Örümcek ağlarıyla yakaladılar mı öttürüyorlar vallahi. Evet, bu sefer gideceğim ya. 40 dakikaya geçti, buna da şükür. Her an yalan olabilirim. Ver rerollu. Daha önce verdiği bir şeye versin. Abi Fire'a %30, Ice'a %20 düşürüyor. Fire'ı kes. %297. Tabi böyle olunca işin sonunda adamın hasarını görürsünüz. Ama full Fire'a yürüdüm yani. Birden fazla Fire'la çalışan şey olsun. Aslında okçunun oku da var. Fire ama patlayıcı o. Fire'a sayar herhalde ya. Tahmin ediyorum. Muhtemelen. Health var da çok ileride ya. Oraya kadar gider mi bilmiyorum yani. Aha, önümüz açık. Gittim, gideceğim. Kritik demiş, kritik chance. Düşük kaldı ama her şey ya. Bu mu kurtaracak bizi? Ya kenarlardan yırtınsan biraz daha olur tabii. Ben de biraz fazla Allah ne verdiyse işlerine giriyorum. Yoksa böyle biraz daha dikkat edip şey ettirsem olma şansı var. Fazla işlerine giriyorum. Bam, bam. Oo. Orada biraz içinde kaldım. Kenarlardan yürümüyorum.
Health veren şey pek gelmiyor ya. O gelirdi de kritik damage, normal damage. %50'nin üstündeyse aslında kritik chance, kritik damage'e vermek daha mantıklı. Matematiksel olarak yani. Hop. Yedim mi onu ben? Büyük ihtimalle. Lifesteal. Kaç. Buraya bak, her yer kırmızı. Bossları temizlemezsek o iş yalan zaten. Yavaş kalıyorum işte, dediğim gibi karakter özellikleri önemli. Uzun gidebilmek için hızla alakalı bir şeye vermem lazım. Ya da hızlı bir karakter almak lazım. Millileri temizleyen bir şey lazım. Luck ver. Abi luck eskisi kadar etki etmiyor bu arada galiba. Çünkü yani iki defa luck alırdım, deli gibi health yağardı. Yani bugün health yok. Yani ekranın kenarlarına bakın. Health olsa görürüz. Oo, kaç tane boss buradan geldi? Oyalayacak bir şey yok. Hologramdı şeydi. Bir bombaya bir gidiyorlar işte ufaktan. Az önce onun için bir anda geldiler. Bombaya gitmişlerdi. Şu an biraz doldurdum health'imi. Bombaya gittiklerinde bir işte ufak bir oyalanıyor da onun dışında oyalayacak bir şey yok. Aha, Legendary'e bak, %30. Critical damage'ı. Direkt %30 verdi. Ha bir de o var. Şans, işte luck sözde onları arttıracak da. O kadar luck vermeme rağmen. Yani kendi şansın böyle eksideyse o luck'la anca böyle standarda getiriyorsun. Kendi şansın artıda olsa, gerçek hayattaki şansın luck'la birlikte akıyor da olabilirsin yani. O da var hani, gelme şansını arttırıyor ama yine şans. Gelmeyince gelmiyor namussuz. Böyle eziyet çektirebiliyor. Neyse, tahmin ediyorum şahsi rekorumu kırdım ya. Neyse, 50'ye zorlayayım bari. Gittiği yere kadar yapmayacağım dedim ama. Ha öldüm ha öleceğim diye diye. Bir türlü ölemedim. Abi ölümüm. Ona girmeyecektim. <laughs> Ona girdim. Abi nasıl hayatta kal? Health'im iyi ya. Health'im iyi, health'im iyi. Bu saatten sonra hala buralarda hayatta kalabiliyorsam sırf health'imin miktarı yani. Ya şu alev işte beklediğim kadar iş yapmadı. Neden? Çünkü maalesef düz çizgi gidemiyorum. Arkadaş charge atacak dallamalar var.
Ondan biraz problem oluyor. Of. Var ya, dönüp vurduğunu gördüm ya, böyle elinin tersiyle şlap. Oğlum düz zombiye ölmeyeyim lan. Lan düz zombiye ölmeyeyim ya. Saçma sapan bir şeye ölmeyeyim yani. Öleceksem delikanlı gibi. Ne oldu lan, niye boşaldı? İşte arkaya dinamit attı büyük ihtimalle. Gelin hadi hadi. Tiplere bak. Yok abi, yeterli hızda öldüremiyorum. Baksana bunlar da burada. Görüyor musun? O charge. Yani içimden geçer o charge. Bitirir beni. Yalnız olsun. Aha. Bir dakika. 48. Aman tanrım. Lan health'e bak. Vurma vurma. Slalom bebeğim. Dururum abi. Yani durmadığım an biterim. Yani onlar birkaç saniyede olsa ekliyor benim hayatta kalma süreme. Abi health yok, farkında mısınız? Yok yani. Health düşmüyor. Allah'tan dolduruyorum health'imi deli gibi. Doldum ya. <laughs> Ne oldu lan, öldüremediniz yine. Zıbıdılar. Aha. Aha, kutuyu alırken gittim lan. Namussuzlar. Buyurun abi. Son durum. Oha, ability damage'e bak. Ciddi mi lan o? Ne diyorsun ya? Damage deal Pyro 27 milyon. Tank 18 milyon, SWAT 20 milyon. SWAT en son geldi. Özelliklerine falan da en son verdim ama yine de SWAT'ı nerflediler abi bunlar. SWAT bir önceki, dikkat ediyorum, SWAT öyle açık ara yürümüyor. E yine zombi öldürmede en son gelmesine rağmen herif yürüdü de. Maşallah. Pyro. Molotov'u 2 milyon vurmuş. Maşallah. Abi Firewalk 13,5 milyon vurmuş. 13,5 milyon. Herifin zaten 27 milyon var. Yarısı Firewalk yani. Hesabını yapın. Peşine takılıyorlar ya. Daha da devam etseydik bu arayı da açardı bu arada. Öyle bir şey de var. Tankta durum zaten standart. Yani herif 18 milyon damage yapmış. 14'ünü minigun'la yapmış. Etrafında dönenler 2 milyon yapmış zaten. 16 gerisi cacık. Yani madem bomb falan filan. Gerisini geç. SWAT'ta da fix. 20 milyonun 10 milyonunu zaten Assault Rifle'la yapmış. Gerisi bir şey yapmamış. 4 küsür milyon şey yapmış. Otomatik turret. Yalnız helikopter strike beklediğimden iyi. Neredeyse 4 milyon yapmış oğlum. Bayağı iyiymiş. Kalabalık olunca tabii ona göre değişiyor. Ama yeterince kasamadım ya. Gelmedi yani. Düzgün bir şey baktığınız zaman health 2450. Kritik şans mesela %60'larda kaldı.
%100'e yakın yaptığım çok oldu. Health regen'im işte biraz düşük kaldı haliyle. Lifesteal'e de verdim biraz ya. Fena değildi. Dolduruyordu aslında health. Yavaş kaldık. Ama yani armor mesela 50'de kaldı. Dodge 20'de kaldı abi. Neyse, geçmiş olsun. O şeyi yaptım herhalde. Yürüme şeyi. Ha, bu arada bu saatten sonra oyunda neler yapabilirsin? Achievement'ları var abi. İlginç achievement'lar var. Onları kovalayabilirsin. Mesela survive 20 minutes without upgrading enemy. <laughs> Silah upgrade yapmadan 20 dakika hayatta kal diyor. Yani özelliklerle. Complete a solo run in hardcore mode with just the team leader. Hardcore'da hayatta kalacaksın sadece bir kişiyle. Bunlarla uğraşılabilir aslında. İlginç ilginç şeyler var yani oyunu seven için. Benim gözümü yoruyor. Ayrıyetten vaktim yok maalesef. Anca bizden bu kadar. Bir şeyler gelirse yine bakarız. Bu hafta bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.